Bir önceki videoda da bahsedildiği üzere ekmek hamuru farklı özelliklere ve rollere sahip içeriklerden oluşur. Bu içeriklerin bir araya getirilmesi belirli işlevler ve hedefler doğrultusunda yönetilen bir aşamadır. Temel hedef bu içeriklerden kabarmaya hazır bir hamur elde etmektir. Bu aşamada süreç içerikleri bir araya getirme, karıştırma ve yoğurma şeklinde ilerler. İlk iş içerikleri birleşmeye hazırlama. İçeriği hazırlama sürecinde ilk adım ölçmektir. İçeriğin miktarlarını net olarak bilmek, hamurun ekmeğe dönüşme sürecini ve süreç içerisindeki sebep-sonuç ilişkilerini daha net değerlendirebilmeyi sağlar. Ağırlık cinsinden ölçmek daha net sonuçlar verir. Sonrasında un elenir, sıvı ısıtılır ve maya aktiflenir. Unun elenmesi istenmeyen maddeleri uzaklaştırmayı, topakları dağıtmayı, un granülleri arasındaki mevcut havayı tazelemeyi ve içerideki hava miktarını arttırmayı sağlar. Topakların dağıtılması sıvının una temas edebileceği daha geniş bir yüzey alanı sağlar. Böylelikle un sıvıyı daha kolay ve dengeli bir şekilde emebilir. Tam buğday unlarında eleme sonrası eleğin üzerinde kalan kepek una tekrar eklenir. Un içerisindeki hava miktarını tazelemek ve hava miktarını arttırmak, hava hücrelerinin oluşumunu ve dolayısıyla kabarma performansını destekler. Mayanın aktivasyonunu yavaşlattığından tuzu una karıştırmak, maya ile doğrudan temasını minimize eder. Tuz mayanın aktivitesini kontrol etmek için de önemli bir içeriktir. Eğer tuz ilk karıştırmadan sonra eklenirse fermantasyon erken başlar ve hızlı ilerler. Fermantasyonla birlikte oksidasyon da başlayacağından hamur içerisindeki asit miktarı yükselir. Bu ekmeğin renginin daha beyaz olmasını sağlar. Ancak fermantasyon ve oksidasyon gluten bağlarına zarar verdiğinden hamurun yapısı zayıflar. Hamur kaba yapışmayı sürdürdüğünden daha geç toparlanır. Ekmek hamuru hazırlamada kullanılan sıvının ısısı önemlidir. Mayanın aktivitesi ısıya duyarlı olduğundan sıvı aşırı sıcak ya da soğuk olmamalıdır. Temel mayalı hamurlarda sıvı kuru içeriklere doğrudan eklenirken, özellikle sıvı çeşitliliği fazla olan zengin hamurlarda sıvı içerikler öncelikle kendi aralarında karıştırılabilir. Sıvı içerikleri kısmen homojen hale getirmek hamur içerisinde daha dengeli dağılmasını sağlar.
Maya doğrudan una karıştırılabilir ya da öncesinde canlandırılabilir. Canlandırma mayanın fermantasyon performansını arttırır. Ayrıca mayanın canlılığı test edilmiş de olur. Diğer içeriklerin canlı olmayan bir mayayla karıştırılması tüm içeriğin ziyan olmasına neden olabilir. Mayayı canlandırmak için öncelikle şeker 35-40 derecedeki sıvıda çözdürülür. Un ve maya eklenir ve karıştırılır. Karışım yüzeyinde kalın kabarcıklar görülene dek 5-10 dakika bekletilir. Kabarcıklar ve köpürme mayanın aktif olduğunun göstergesidir. Maya konusunu tamamlamadan önce bir parantez açıp başlangıç hamurlarına da değinelim. Başlangıç hamurları un, sıvı ve mayanın farklı oranlarda karıştırılması ve bekletilmesiyle üretilir. Hazırlanan başlangıç hamuru karıştırma öncesi diğer içeriklerle birleştirilir. Başlangıç hamurları 3 farklı şekilde hazırlanabilir. Aralarındaki temel fark un ve suyun hacim ya da ağırlık cinsinden ölçülmesidir. Bekletme süresi su miktarı ile ters orantılıdır. En bilinen başlangıç hamuru ekşi mayadır. Geleneksel başlangıç hamuru eşit hacimdeki su ve undan oluşur. Karışım oda sıcaklığında 2 saat ya da buzdolabında bir gece bekletilir. Un ve suyun eşit ağırlıkta kullanıldığı başlangıç hamurları daha serttir. Bu sertlik daha uzun bir bekletme süresi gerektirir. Bu süre oda sıcaklığında ve bir gecedir. Hacim olarak unun suyun 2 katı kullanıldığı başlangıç hamuru ise oldukça serttir. Dolapta 3 gün, dondurucuda 1 ay bekletilebilir. Sürenin uzunluğu mayanın yorulmasına neden olabilir ve ekstra maya eklemek gerekebilir. Yağ hariç tüm içerik buluştuktan sonra içeriğe hareket eklenir. İçerikleri karıştırma ve yoğurma, kimyasal reaksiyonların gerçekleştiği karmaşık bir süreçtir. Sürecin 3 temel amacı vardır. Kuru içeriklerin nemlendirilmesi, hava hücrelerinin oluşturulması ve glutenin geliştirilmesi. Karıştırma işleminde ilk olarak kuru içerikler nemlenir. Bu aşamada un proteinleri sıvıyı emer, nişasta ise nemi etrafında toplar. Glutenin ve gliadin proteinleri nemle birlikte çözünür, esner ve birbirine tutunmaya hazırlanır. Nişasta etrafına topladığı suyu fırınlama aşamasına dek emmez ve jelatine olmaz. Ancak fırınlama esnasındaki emme ve jelatine olma reaksiyonları bu aşamada etrafına topladığı nemle mümkün olur. Karıştırma hareketleri hamur içerisine hava girmesine ve içeride hapsedilmesine yardımcı olur. İçeride hapsolan hava karıştırmanın etkisiyle küçüklü büyüklü bölünür. Hava boşluklarının miktarı ve dağılımı reaksiyonların içerisinde gerçekleştiği hava hücrelerinin oluşumunu destekler.
Yağı ilk karıştırma yapıldıktan sonra eklemek, kuru içeriklerin nemlenmesi ve gluten bağlarının oluşabilmesi için zaman tanır. Kuru içerikler nemi içerisine çekmeden yağlandıklarında nem çekme performansları düşer. Nemi içerisine dengeli çekemediklerinde fermantasyon ve gluten gelişimi, dolayısıyla da hamurun kabarma performansı kısıtlanır. Özellikle yağ içeriği yüksek olan zengin hamurlarda yağın hamur içerisine homojen bir şekilde dağılması zaman alır. Ama karıştırma devam ettikçe yağ ve hamur özleşir. Hareket halindeki proteinlerin birbirine tutunmasıyla birlikte gluten bağları oluşur. Birbirine tutunan içerik daha az bağımsız hareket etmeye, yani toplaşmaya başlar. Karıştırma devam ettikçe bu bağlar daha uzun ağlara dönüşür ve karıştırmanın yönü boyunca uzanır. Ağlar ucuca eklenmenin yanı sıra halay pozisyonunda kol kola da verirler. Dikey ve yatay birleşen proteinler filmler oluşturur. Bu filmler hamur içerisinde dağılarak nişasta granüllerini hapseden membranlara dönüşür. Ağ miktarı çoğaldıkça gluten gelişir ve güçlenir. Ancak gereğinden fazla yoğurma bu filmleri tahrip eder. Bu aşamada gluten bağları gelişmiştir. Yapışma çok azdır ve hamur bir arada durabilir formdadır. Eğer hamurun yapışma durumu gereğinden uzun sürüyorsa ya sıvı miktarı fazla gelmiştir ya da gluten bağları henüz gelişememiştir. Gluten gelişiminin engelleyicisi erken başlayan fermantasyon da olabilir. Karıştırma aşamasında farklı yöntemler izlenebilir. Fark genelde hız, süre ve dinlendirme tercihinde ortaya çıkar. Tüm yöntemlerin ortak noktası başlangıçta yapılan ve rehidrasyonun gerçekleştiği yavaş karıştırma aşamasıdır. Bu aşamada içerik 3-4 dakika düşük hızda karıştırılır. Kısa karıştırma tekniği ilk karıştırmaya ek olarak 5-6 dakika daha yine düşük hızda yapılır. Diğer karıştırma teknikleri içerisinde elle yoğurmaya en yakın karıştırma tekniğidir. Kısa karıştırma dolayısıyla fermantasyon yavaştır ve gluten yeterince gelişemez. Bu sebeple hamur pürüzlü görünür. Bağların hava hücrelerini hapsetme ve hamuru belirli bir formda tutma kabiliyeti düşüktür. Kısa karıştırma tekniği uzun bir fermantasyon süresi ve daha fazla katlama sayısıyla tamamlanır. Gelişmiş karıştırma tekniğinde hamur ilk karıştırma sonrası 5 dakika orta hızda yoğrulur. İkinci aşamada yükselen hız glutenin daha fazla gelişmesini sağlar. Böylelikle fermantasyon hızlanır ve hamur güçlenir. Gelişmiş karıştırmada fermantasyon süresi kısadır ve 1-2 kez katlama yeterlidir. Bu teknik ekmeğe kısmen düzenli bir iç kısım sağlar.
Yoğun karıştırma tekniğinde hamur ilk karıştırma sonrası 8-10 dakika daha orta hızda yoğrulur. Gluten o kadar gelişmiştir ki hamur kaba yapışmayı bırakır. Bu gelişim sayesinde kısa bir fermantasyon yeterlidir ve katlama yapılmasa da olur. Bu teknikte ekmeğin iç kısmı daha sık ve düzenlidir. Yoğun karıştırma tekniği özellikle yağ içeriği yüksek hamurlar için kullanılır. Ekşi mayalı hamurlar ve endüstriyel mayanın kullanılmadığı durumlar için uygun değildir. İlk karıştırma sonrası hamur karıştırma kabı içerisindeyken üzeri örtülü bir şekilde 20 dakika dinlendirilebilir. Bu dinlendirme otoliz olarak da bilinir. Nem una işler ve gluten gelişir. Dinlendirme sonrası hamur kancaya tırmanmaya başlayana dek 3 dakika düşük hızda karıştırılır. Hamur kaba yapışmayı kestikten sonra 5-10 dakika orta hızda yoğrulur. Dinlendirme işleminde aşırı fermantasyona dikkat edilmelidir. Hamur dinlenirken maya çalışmaya devam eder. Bu esnada hamurun ısısı yükselir. Karıştırma sonrası mayalanma daha hızlı ilerler. Bu yüzden mayalandırma süresi kısaltılmalı ve hamur daha sık katlanmalıdır. Aksi halde aşırı fermantasyon ve oksidasyon gluten bağlarına zarar verir. Ekmeğin kabuk kısmı kabarcıklaşır ve kırıntılanır. Karıştırma tekniklerinden hangisinin tercih edileceği unun içeriği, maya miktarı ve fermantasyon süresiyle birlikte düşünülmelidir. Kepek ve benzeri katı içeriğe sahip ve fermantasyon süresi uzun planlanan bir hamurda kısa karıştırma yapılırken, beyaz unla hazırlanan, yağ içeriği yüksek ve kısa fermantasyonlu hamurlarda yoğun karıştırma yapılır. Maya miktarı arttıkça karıştırma yoğunlaştırılır ve fermantasyon süresi kısaltılır. Fermantasyon süresinin hamuru katlama sayısıyla da ilişkili olduğu düşünüldüğünde karıştırma kararı çok boyutlu düşünmeye gerektirir. Karıştırma işlemi tamamlandığında hamur tezgaha alınır ve elle yoğurarak toparlanır. Elle yoğurmada hamur üstten bastırılır ve tezgah yüzeyi boyunca itilir. Sonra parmaklarla beriye yuvarlanır ve merkeze toplanır. Hamur çeyrek daire çevrilir ve işlem tekrarlanır. Hamur bebek poposu sertliğinde ve elastik olmalıdır. Hamurdan bir parça iki parmakla çekildiğinde ya da parmak bastırıldığında geri toparlayabilmelidir. Hamurun gluten gelişimini görsel olarak ölçmek için pencere camı testi uygulanabilir. Bunun için hamurdan bir top koparılır, iki elle ince bir membran görünümü alana dek ışığa karşı gerdirilir. Gluten bağlarının görülmesi beklenir. Son olarak hamur hafifçe unlanmış ya da yağlanmış mayalama kabına alınır. Sırada mayalama aşaması var.